Merhabalar, ben Doktor Öğretim Üyesi Erkan Çakır. Anayasa Hukuku sekizinci ders videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde artık modern Türkiye'nin anayasal temellerini atmaya başlayacağız ve bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı işleyeceğiz. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası yani Teşkilat-ı Esasiye temel konumuz olacak. Modern Türkiye'nin doğuşu bildiğiniz üzere sancılı olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu'nun Mondros Mütarekesiyle birlikte e, fiilen sona ermesiyle ve işgallerin başlamasıyla beraber Mustafa Kemal Atatürk Anadolu'ya geçire, geçerek Milli Mücadele Hareketi'ni başlatmıştır ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Ankara'da açmıştır. Dolayısıyla Ankara'da açılan bu meclis çeşitli yasal düzenlemeler yapmıştır ve aynı zamanda bu meclis bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı da ortaya çıkartmıştır. bin dokuz yüz yirmi bir Teşkilat-ı Esasiye Kanunu modern Türkiye'nin temellerini atan ve milli egemenlik ilkesini anayasal bir zemine oturtan, hatta ilk kez oturtan bir anayasadır. Dolayısıyla meclisin açılmasıyla birlikte özellikle milli mücadele döneminde bir geçiş niteliği taşıyan anayasa oluşturulmuştur. Dolayısıyla baktığımız zaman yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir'de bu anayasa kabul edilmiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından hazırlanıp ilan edilmiş. Amaç milli mücadele dönemine bir meşruluk kazandırmak, o yönetime bir meşruluk kazandırmak ve, e, artık yeni bir ülkenin doğum sancıları var. Osmanlı İmparatorluğu'ndan Türkiye Cumhuriyeti'ne bir geçiş var ve bu Türkiye Cumhuriyeti'nin, e, temellerinde bir anayasayla sağlamlaştırmak düşüncesi var. E, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası ile birlikte bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi Osmanlı'nın anayasası artık yürürlükten kalkmıştır. Hadi gelin şimdi bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın temel özelliklerine bakalım. En öncelikli maddemiz tabii ki milli egemenlik ilkesi. Anayasanın birinci maddesinde yer alan hakimiyet bila kaydu şart milletindir. Yani egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesi yer almıştır ve egemenlik doğrudan millete verilmiştir. Dolayısıyla, e, ulusal egemenliği ilk kez anayasaya sokan belge olarak bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası karşımıza çıkmaktadır. Çünkü bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası'nda yani kanun esasın, esası da egemenlik millete ait değildi. Bir diğeri ise Kuvvetler Birliği ve Meclis Hükümet Sistemidir. Anayasanın ikinci maddesi ile yasama ve yürütme yetkileri tamamen Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiştir. Yani bir Kuvvetler Birliği yapılmıştır. Yasama, yürütme ve yargı, bunların birbiriyle olan ilişkisi, e, hükümet modellerini ortaya çıkarıyordu. Dolayısıyla yasama ve yürütme aynı anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde toplanmıştır. E, bu sistemde yasalar meclis tarafından yapılır, çıkarılır ve yürütme yetkisi doğrudan meclis tarafından da uygulanır. Bakanlar Kurulu meclis içerisinden seçilir ve yine meclise karşı sorumludur.
Devlet başkanlığı makamı yoktur. Bu hükümet sisteminde Cumhurbaşkanı ya da Başbakan gibi makamlar yoktur. E, meclis başkanı vardır ve aynı zamanda yürütme meclis olduğu için de meclis başkanı devlet e, başkanı olarak da görev yapar. Çerçeve yumuşak bir anayasadır. Toplamda e, yirmi üç maddeden oluşmaktadır. yirmi üç maddeden oluştuğu için de e, genellikle çerçeve, çok çerçeve bir anayasadır. E, değiştirilmesi kolay bir anayasa olduğu için de yumuşak bir anayasa olarak geçmektedir. E, demokratik unsurlara baktığımız zaman seçimlerin iki yılda bir yapılan, yapılanması, yapılması e, hüküm altına alınmıştır. E, aslında iki yılda çok erken bir süreç. İki yılda olduğu zaman da sürekli ülke seçimlerle uğraşabilir ama en azından seçimlerle yapılması demek e, demokratik ilkelerinde ön plana çıktığını görüyoruz. Yine bu noktada temel hak ve özgürlüklerden doğrudan bahsedilmemiştir e, anayasada. Yerinden yönetim ilkesinden bahsedilmiş. Vilayet, kaza, nahiye gibi yerel yönetim birimleri tanımlanmış ve yerel yönetim ilkesi, yerinden yönetim ilkesi benimsenmiş. Bu da yerel yönetimlere daha geniş, geniş yetkiler verilmesini sağlamıştır. Dolayısıyla aslında modern anlamdaki o Türkiye'nin de modern yönetim düşünceleri de bir nebze bu noktada ortaya çıkmıştır. Çift anayasalı bir dönem söz konusudur bu dönemde. Neden böyle? Çünkü e, tam olarak Osmanlı e, bitmemiş ama Osmanlı'nın yanında Anadolu'da bir Türkiye Cumhuriyeti kuruluyor. Dolayısıyla Osmanlı'nın bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esası yürürlükte ama e, Anadolu e, hükümeti bunu tanımıyor. Kendi meclisi var ve kendi anayasası yapmış. Dolayısıyla bir çift başlık var. E, bu anayasada laiklik yok. E, henüz daha laiklik unsuruna gelmedik. Din ve devlet işleri ayrılmamış. E, halifelik devam ediyor. O en son bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'yla ortaya çıkacak. Dolayısıyla bu anayasada laiklik olduğunu söyleyemeyiz. yirmi üç maddeden oluşan çok çerçeve bir anayasadır. Milli egemenlik ilkesi de ilk kez benimsenmiş ve meclis hükümet sistemi e, benimsenmiş. Cumhurbaşkanı ve başbakan gibi makamlar da yok. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nı şöyle bir özetleyecek olursak, daha doğrusu bu bölüme bir bakışta bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası diyebiliriz. Türkiye Büyük Millet Meclisi tek güç ve egemenliğin kaynağı, egemenlik kayıtsız şartsız millete ait. Mecliste Kuvvetler Birliği dediğimiz yasama ve yürütme yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Laiklik yok, dini referanslar hala devam ediyor. Yargı düzeni yok, mahkemelerden bahsedilmemiş. Bakanlar Kurulu meclis seçiyor ve meclise karşı sorumlu. Ee, çok kısa bir anayasa yirmi üç maddeden oluşuyor. Yerel yönetim vurgusu var ve yerel yönetimlere geniş yetkiler veriliyor.
Modern Türkiye'nin ilk anayasal gelişmesi olan bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası ya da namı diğer ismiyle Teşkil, Teşkilat-ı Esasiye bin dokuz yüz yirmi üç yılında önemli bir değişiklik getirmiştir. Bu değişikliklerden birincisi devletin şeklinin belirlenmesidir. Önceki anayasada egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazmaktaydı. Ancak burada bir, e, devletin ya da hükümet modeli tanımlanmamıştı. Sonrasında ise Türkiye Devleti bir cumhuriyettir denerek bir yönetim modeli tanımlanmıştır. Bu değişiklikle birlikte de Cumhuriyet resmen ilan edilmiş olmuştur. İkincisi ise yine idari anlamdadır, devlet teşkilatı anlamındadır. Yürütmenin başına Cumhurbaşkanı getirilmiştir. Cumhurbaşkanı makamı anayasal olarak tanımlanmıştır ve Cumhurbaşkanı T B M M tarafından seçilen bir kişidir. Ve dolayısıyla da bildiğiniz gibi ilk Cumhurbaşkanımız da Mustafa Kemal Atatürk olmuştur. Bir değiş-, diğer değişiklik ise Başbakan ve Bakanlar Kurulu tanımlaması yapılmıştır anayasada. Dolayısıyla Başbakan Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri arasından seçilen ve Cumhurbaşkanı tarafından atanan bir kişidir. E, aynı zamanda Başbakanın önerisiyle bir de Bakanlar Kurulu Cumhurbaşkanı tarafından atanmaktadır. Dolayısıyla aslında bu Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte modern Türkiye'nin hangi yöne doğru gideceğinin de en büyük göstergesidir. Zaten, e, bu değişiklikten sonra bin dokuz yüz yirmi dörtte yeni bir anayasa ilan edilecektir. Bunu da bir sonraki dersimizde göreceğiz. Dolayısıyla bu dersimizdeki bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası incelememiz bitmiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.